Herkese selam. Bugün sizlerle beraber tekne turundayız. Ee, bu tekne turunda herkes hep beraber atlayacağız böyle kura olarak. Burada e, böyle D J falan gelecek. Sonra e, köpük partisi olacak. Ama ilk önce enerji toplamak için de yemek yiyeceğiz. Sonra e, sizlerle beraber tekne turunu gezeceğiz. Tekneyi gezeceğiz. Sonra da e, zaten buradan bir tane koya gitmemiz bir saat sürecek. O yüzden bir saatte güneşleneceğiz. Geldiğimizde hemen denize atlayacağım çünkü çok sıcaktı. Şimdi yemeğimi yiyip geliyorum. Evet, şimdi ikinci koyumuza geldik. Atlayacağım. Bir, iki, üç.
Attım. Ben de atlayayım mı?
Evet, atladıktan sonra çok yoruldum. Şimdi de uzanma vakti. Şimdi birazcık kitabımı okuyacağım. Evet, şimdi eve geldik. Ee, çok yorulduk. Acayip yorucuydu. Gemiden atlamak. Sonra ikinci kattan da atladım bu arada. Orayı çektim mi bilmiyorum, emin değilim. Babam çekmiş olabilir. İşte sonra eve geldik. Duşumuzu aldık. Şimdi oturacağız. Yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra da uyuyacağız. Büyük ihtimalle. Ama çok güzel bir gündü. Yani e, eğlenceliydi. Biraz yorgunum, halsizim. Şimdi de birazcık dinleneceğim. Görüşürüz.